Herkese merhaba, ben Sabiha. Söyle Bakalım da yine yeniden farklı bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Çok uzun zaman önce ilk kez kendi paranızla aldığınız ama hiç ve hiç unutamadığınız şey nedir?
Mobiletçik.
Mobilet.
Mobilet. Askerden geldim. Bir Cooper Velespit'im vardı. Londra'ya gittim geldim. Hiçbir şey yok. Dedik hadi bir mobilet alalım taksitli. Bir mobiletçik aldım ve sürerdim. Ne güzel değil mi?
Çalışır durumda mı yoksa?
Nasıl çalışır durumda?
Halen daha işler durumda mı yoksa mefta?
Yok ya mefta pe Allah ruhuna Fatiha.
<laughs> Bir Harley Davidson'cık gider. Harley'cik.
Be, ya biz artık motora binemeyik ya bu yaştan sonra, boş ver. Ya şimdi gençleşme merakına gerek yok ya, boş ver.
Niçin ya? Benim bile hayalimdir hep bir Harley'ciğim olsun.
Normal bir arabamız olsun, gidip gelelim yeter.
E hadi öyle olsun. Çok uzun zaman önce ilk kez kendi paranızla aldığınız ama hiç ve hiç unutamadığınız şey nedir?
Hiç ve şey hiç unutamadığım bir e, masa aldım. Şöyle açılıp kapananlardan. Hala daha durur. Hiç ne yemek yedim üstünde ne de ki memlekete gittiğimde de hiç kullanmadım. Hala durur. Benim o zaman on dört yaşındaydım ve düşün daha hala durur benim.
Peki bir anlamı var mı sizin için yani?
Çok anlamı var. İlk çalıştığım şeydi onu. Ben kendi paramla ödediğim.
Kıymazsınız üstünde bir şey yiyesiniz bile yani.
Öyle kaldı, hatıra kalsın dedim.
Çok uzun zaman önce ilk kez kendi paranızla aldığınız ama hiç unutamadığınız şey nedir?
E, ilk kazandığım parayla aldığım gömleğim vardı mavi, böyle ci- ciyak bir mavi yani. Yıllarca onu giydim. on üç yaşında aldım. otuz altı yaşına kadar giydim. Geçen sene hanım S O S'e vermiş. E, üzülmedim ama üzüldüm.
<laughs> Bu da güzel. Peki neden sürekli mavi?
E, seviyorum.
Gözleriniz mavi, giydiğiniz kıyafetler mavi, ee, dışarıdaki...
Dekorasyonum mavi, evet.
Evet.
Yani turkuazı seviyorum ben. Turkuaz mavisi. Sonsuzluktur yani. Evet.
Sonsuza kadar yaşayacaksınız, ölmeyeceksiniz dediğim.
<laughs> İnşallah hep beraber diyeceğim ama siz öleceksiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür. Neden peki ben de ölmem?
Size demedim. Genel olarak.
Ali sen ölebilin ama ben ölmüyorum.
Kameralara konuştum yani. Üzerine alınan alınsın. Ölmek isteyen ölsün yani. <laughs> Tabii.
Peki bir el sallayalım mı? Söyle bakalım ha.
Merhabalar. Nasılsınız? Konuşsanıza. Gözlükleriniz de çok şeker. Aa, bir el sallayalım mı? Ay mer merhaba Osman. <laughs> Peki çok uzun zaman önce ilk kez kendi paranızla aldığınız ama hiç hiç ve hiç unutamadığınız şey nedir?
Gezmek. İlk paramla Silifke'ye gitmiştim. Bizim bir ilçeye, sahile gitmiştim. Mavi yengeç yemiştim.
Mavi yengeç.
Evet, evet. Silifke'de, Türkiye'de güzel bir yer, bir restorantı. Küçük böyle, hatta salaş bir yerde. Evet, evet.
Ya, mavi yengeç eder. <laughs> Mavi yengeç ilginç yani, daha önce hiç duymadıydım.
Ben de duymamıştım ve çok merak ediyordum. Nedir, nasıl bir yerdir? Ya meraktan gittim. Güzeldi yani, iyiydi.
Hı hı. Güzel bir anı kalmış size.
Evet, evet güzeldi çünkü ben yatılı okulda okudum. Ee, ya güzel bir şey ya, güzel. Hayatı fark etmek, farkındalıklı olmak güzel bir şey. Çünkü biz hakikaten nefes al- alıp vermekle yaşamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten onunla yaşamıyoruz. Biz duygularımızla yaşıyoruz. Kas ve iskelet sistemi sadece görüntüden ibaret. Biz duygularımızla yaşıyoruz aslında.
Değil mi ama?
Öyle baksana, değil mi?
<laughs>
Sizin mesela düşünün, mesela şunu bile tutmamı sağlayan his benim. Yani bunun düşeceğini hissettiğim için öyle. Yani o kadar felsefik şeyler var ki okumamız lazım, görmemiz lazım, kendimizi yetiştirmemiz lazım.
Çok uzun zaman önce ilk kez kendi paranızla aldığınız ama hiç unutamadığınız şey nedir?
Daha kendi paramdan bir şey alamadım arkadaşlar, bilirsiniz.
Olur <laughs> Olur mu ya hiç almadığın?
Yok ya, tabii ki aldım ama ya ben çok öyle objelere bir anlam bir şey yüklemem. O yüzden böyle unutamadığım bir satın aldığım bir şey yoktur yani.
Ya olabilir, para yönünden değil de maneviyatı.
Keyifli bir tatilim oldu. Ee, İspanya'da yaşadığım dönem keyif aldığım bir e, tatil yaptığım dönem oldu. Ee, tercümanlık yapardım o dönem. O dönem mesela tercümanlıktan kazandığım parayla oradaki yaşam standardımın değişmesi o çok keyif veren bir şeydi benim için. Ama yoksa bir item'dan, bir objeden bahsedersek öyle bir şey yoktur yani benim için.
O da olsun ama bak unutulmamış ama.
Aynen. Hayat hayat standardının düzelmesi, hayatı daha iyi bir hayat yaşamak o keyifliydi gerçekten.
Çok uzun zaman önce ilk kez kendi paranızla aldığınız ama hiç unutamadığınız şey nedir?
Renault Toros'um. İlk çalıştığım parayla aldım. Halen kullanırım.
Halen.
Halen kullanırım.
Tebrikler o zaman sizi, ne diyeyim? <laughs> Halen.
Hiç unutmadığım şey nedir?
Bingo. Güzel soru ama.
Güzel soru ama hatırlamadım. Unuttum galiba.
Demek ki
Yeteri kadar maneviyatı yoktu galiba.
hiç aklına gelmez.
Galiba saat aldıydım, evet. Saat.
Zamanı durdurmak için mi?
Olabilir, doksanda sabitlemek için.
Hiç unutmadığım şey nedir?
Çok uzun zaman önce.
Anneme çok uzun zaman önce anneme ilk defa Anneler Günü hediyesini aldım. Hiç unutmam. Daha hala saklamış ve torununa vermiş.
Vay, çok önemli bir şey olmalı.
<laughs> Ya.
<laughs> Gelecek bölüm Söyle Bakalım da başka bir soruyla başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.